Merhaba, Mucize Günler. Ben Global Eğitmen Ayfer Gök. Bugün sizlere mide yani para çakramızı anlatacağım. Para çakramız, mide çakramız ayrıca güneş çakrası olarak da bilinir. Göbek deliğinin 3 parmak üzerindedir. Rengi sarı, gold sarısı yani altın sarısıdır. Sesi Ram, Rize, Adana, Manisa'dır. Güneşe benzetildiği için bu ismi de almıştır. Güneş sinir ağı olarak da ifade edilir. Sindirim sistemi özgüven, özsaygı ve ruhsal olarak gelişimi destekler. Mide çakrası kendinize güvenme ve yaşamınızı kontrol etme yeteneğiyle alakalıdır. Güneşten esinlenen sarı renk cesaret, güç, dayanıklılık, özsaygı, empati ve iradeyi temsil eder. Bolluk bu çakramızla alakalıdır. Bloke olması durumunda utangaç, özgüven eksikliği, depresif ruh hali ve aşırı yorgunluk hissedebilirler. Kendinizden şüphe etme ve kendinize güvenmeme gibi sorunlar yaşarsanız yaratım enerjisi, yani misal ben mimarım diyelim, bir çizim yapıyorum, ben reklamcıyım, işte bir şeyi üretiyorum, çıkartıyorum, bir fikir üretemiyorum bu durumda. Hani yaratmaktan kasıt da tabiri caizse mecazi anlamda, yani mesela satış elemanıyım, satış yapamıyorum. Bu bir yaratım enerjisiyle alakalıdır. Çakranız tıkalıysa topluluk önünde konuşmaktan çekinirsiniz. Kendinizi değersiz hissedersiniz. Sürekli plan yaparsınız fakat bu planları hayata geçirmekte zorlanırsınız. Yoksa depresyona yatkın olursunuz. Kişinin üreme problemi yaşıyor olabilir. Cinsel hayattan keyif alamama, bununla beraber zevksiz bir evlilik ya da birliktelik içerisinde ilişkiden tat alamama, bunların tamamını yaşıyor olabilirsiniz. Sinirli, zayıf iradeli ve özgüven hissetmek, özgüven ve kişisel güçten yoksunluk kalmak. Bu nedenle mide sıkışması ve mide bulantısı hissedebilirsiniz. Mide çakranız tıkalı olduğu zaman diyabet, ülser gibi karaciğer, mide, pankreas sorunları da görülebilir. Mide çakrası açık olanlar gerçek benliklerini daha kolay ifade ederler ve özgüveni yüksek kişilerdir. Güvendeyim, sevdiklerim ve evren tarafından destekleniyorum. Kendimi seviyorum ve dış dünyada beni besliyor. Mide çakra yani para çakrası olumlamamızda mide çakranızı iyileştirmek için kendinize ve bedeninize özen gösterin. Evinizde kendinizle baş başa kalabileceğiniz bir alan yaratın, oluşturun. Sarı renk giysiler giyin, planlama yapın, ajanda kullanın, sorumluluklarınızın farkında olun. Mide çakrasında özgüven, öz saygı, bolluk ifade eder, değer duygusunu ifade eder. Burada en güçlü olumlama da ben güçlüyüm ve değerliyim. Biliyorum, yaratım enerjimi biliyorum, ben değerliyim olmaktadır. Bir sonraki çakramızda görüşmek üzere.